Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde sıfat cümlelerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bize verilen sıfat cümlesi defining mi, non-defining mi? Yani tanımlayan mı yoksa tanımlamayan mı? Açıklayan mı yoksa açıklamayan mı? Olmazsa kimden, neden, nereden bahsettiğimiz anlaşılır mı? Yoksa o olmazsa kimden, neden, nereden bahsettiğimiz anlaşılmaz mı? Bunları anlamaya çalışacağız. Yani sıfat cümlesi tanımlayan, açıklayan, olmazsa olmaz, olmazsa anlaşılmaz bir sıfat cümlesi mi? Yoksa ekstra bilgi veren, iki virgül arasına yazılan, o olmazsa kimden, nereden, neden bahsettiğimiz anlaşılmayan cümleler veya anlaşılabilen cümleler. Örneklerle anlatmaya çalışalım ne demek istediğimizi. The man who is talking to my dad. Adam. O babamla konuşuyor. Is a teacher. Yani babamla konuşan adam bir öğretmen. Hangi adam? Babamla konuşan adam. Yani adam bir öğretmendir dediğimizde hangi adamdan bahsettiğimiz belli değil. Ama babamla konuşan öğretmen, adam bir öğretmen dediğimizde hangi adamdan bahsettiğimiz belli. Yani who is talking to my dad bir sıfat cümlesi. Birinci cümlede o olmazsa hangi adamdan bahsettiğimiz belli değil. İkinci cümleye bakalım. Sabrettin Yılmaz. Who is talking to my dad is a teacher. Sabrettin Yılmaz, o şu an babamla konuşuyor, bir öğretmendir. İkinci cümlede Kimden bahsettiğimiz belli. Sadece o an Sabrettin Bey'in babamla konuştuğunu vurguluyoruz. Yani Sabrettin Yılmaz hakkında ekstra daha fazla bilgi veriyoruz ve bunu iki virgülle ayırıyoruz. Yani ikinci cümlede bizim kimden bahsettiğimiz, hangi adamdan bahsettiğimiz açık ve net. Eğer kimden, neden, nereden bahsettiğimiz belli ise, anlaşılıyorsa biz bu tür cümlelere tanımlamayan, açıklamayan, ekstra bilgi veren sıfat cümleleri diyoruz. Ve biz bu sıfat cümlelerini iki virgülle tanımladığı isimden ayırıyoruz. Devam edelim ikinci örneğimize. The school where I study is big. Öğrenim gördüğüm okul, gittiğim okul büyüktür. Hangi okul büyük? Benim öğrenim gördüğüm okul. Yani where I study ifadesi, sıfat cümlesi, okulu açıklıyor, okulu tanımlıyor. Hangi okuldan bahsettiğim bu sıfat cümlesi sayesinde anlaşılıyor. Okul büyük deseydim, hangi okul büyük? Anlaşılmazdı veya hangi okuldan bahsettiğim anlaşılmazdı. Ama the school where I study, öğrenim gördüğüm okul. İkinciye bakalım. Göl Anadolu Lisesi, where I study is very big. Göl Anadolu Lisesi ki orada ben öğrenim görüyorum, çok büyük. O zaman Göl Anadolu Lisesi, öğrenim gördüğüm Türkçe ifadeyle Göl Anadolu Lisesi çok büyük veya büyük. Burada hangi okuldan bahsettiğim belli.
O zaman where I study tabii ki bir sıfat cümlesi ama o olmazsa da, onu yazmazsak da hangi okuldan bahsettiğimiz anlaşılıyor. Yani hangi okul büyük veya hangi okul çok büyük? Göl Anadolu Lisesi. The book which I read is very informative. Okuduğum kitap bilgilendirici, çok bilgi verici. Hangi kitap? Okuduğum kitap. Yani kitap çok bilgilendirici dediğimizde hangi kitaptan bahsettiğimiz anlaşılmıyor. Ama the book which I read, okuduğum kitap çok bilgilendirici deyince en azından kitabı diğer kitaplardan ayırmış oluyoruz. İkinci cümleye baktığımızda ise Kur'an-ı Kerim which I read is very informative. Yani bir kitaptan bahsediyoruz. Hangi kitaptan bahsettiğimiz belli. Kur'an-ı Kerim'den. O zaman okuduğum kitap bölümü Kur'an-ı Kerim hakkında bize ekstra bilgi veriyor. Ve biz ekstra bilgi verdiği için Türkçedeki ara söz gibi onu virgülle ayırıyoruz. Kur'an-ı Kerim which I read is very informative. Okuduğum Kur'an-ı Kerim çok bilgilendirici veya bilgi verici. The day was rainy. Gün yağmurluydu. Hangi gün belli değil. Ama the day when I was born, doğduğum gün yağmurluydu. Hangi günden bahsettiğimiz belli. Benim doğduğum günden bahsediyoruz. Ve o günün yağmurlu olduğunu söylüyoruz. İkinci cümlede ise the first of July, Temmuz'un biri, when I was born, ki o zaman, o tarihte, o gün ben doğdum, was rainy, yağmurluydu. Hangi günden bahsediyoruz? Temmuz'un birinden bahsediyoruz. Yani bir günden bahsediyoruz. O gün belli.
The girl is my grandchild. Kız benim torunumdur. Hangi kız? Belli değil. Sıfat cümlesini yazdık. The girl who is wearing a red dress is my grandchild. Kırmızı elbise giyen kız benim torunumdur. Yani kırmızı elbise o kızı diğer kızlardan ayırıyor. İkinci cümleye bakalım. Zeynep Birce. Who is wearing a red dress is my grandchild. İkinci cümlede zaten hangi kızdan bahsettiğimiz adıyla belli. O zaman who is wearing a red dress, hem kızın adını söylüyorum hem de kızın kırmızı bir elbise giydiğini söylüyorum. Dolayısıyla kız hakkında, yani hem adını söyleyerek hem kırmızı bir elbise giydiğini söyleyerek ekstra bilgi vermiş oluyorum. Dolayısıyla who is wearing a red dress sıfat cümlesi ikinci cümlede ille de olması gereken, o olmazsa kimden bahsettiğimiz anlaşılamaz diyebileceğimiz bir cümle, bir ifade değil. Biz bu tür cümlelere, bu tür sıfat cümlelerine tanımlamayan, yani o olmazsa da anlaşılabilir sıfat cümleleri diyoruz. Son örneğimize bakalım. The car still works well. Araba hala iyi çalışıyor. Hangi araba iyi çalışıyor? Hangi araba daha iyi çalışıyor? Hani hala daha iyi çalışıyor. The car which is very old. Çok eski olan araba hala daha iyi çalışıyor. Yani o zaman which is very old ifadesini birinci cümlede kaldıramayız. Hangi arabadan bahsettiğimiz anlaşılmaz. Ama ikinci cümlede Mercedes which is very old ki o Mercedes çok eskidir. Still works well, hala iyi bir şekilde çalışıyor. İkinci cümlede yine bir arabadan bahsediyoruz. İki, hangi arabadan bahsettiğimiz, hangi araba markasından bahsettiğimiz belli. Yani bu marka bu arabayı diğer arabalardan ayırıyor. Bu bir. İki, which is very old ifadesi Mercedes'in çok eski olduğunu da söylüyor. Yani Mercedes hakkında bize ekstra bir bilgi daha veriyor. Dolayısıyla ikinci cümlede ki which is very old sıfat cümlesi arabayı tanımamız, bilmemiz açısından şart değildir. Şart olmadığı için biz which is very old ifadesini, sıfat cümlesini virgülle Mercedes'ten ayırdık. Yani eğer arabanın anlaşılması açısından gerekmiyorsa biz buna non-defining sıfat cümlesi, gerekiyorsa, gerekli ise, şart ise defining sıfat cümlesi, yani defining relative clause diyoruz. That's the end of this video. Thanks for watching the videos. I hope they are useful for us. Thanks anyway. Bye bye.